Merhaba sevgili Akrep Burcu dostlarım. Temmuz 2025'e hoş geldiniz. Tutkulu, derin ve sezgileri güçlü akrepler için bu ay geçmişin gölgeleriyle yüzleşip geleceğe sağlam adımlarla yürüme zamanı olacak. Hazırsanız yıldızların sizin için neler fısıldadığına birlikte kulak verelim. Bu videoda sizlere aşk hayatınızdan kariyerinize, finansal gelişmelerinizden sağlığınıza, hatta spiritüel uyanışınıza kadar hayatınızın her alanına ışık tutacak detaylı bir burç yorumu sunacağım. Güneş ve yükselen burcu akrep olanlar bu yorumdan maksimum verimi alabilir. Kendinizi bu yolculuğun akışına bırakın ve Temmuz'un size neler getirdiğini tüm boyutlarıyla keşfetmeye hazırlanın. Şunu da unutmayın, hayat bir dönüşüm yolculuğudur ve siz akrepler dönüşümün ustalarısınız. Bu ay karşınıza çıkan fırsatlar, krizler ve içsel çağrılar sizi kendi gücünüzü yeniden hatırlamaya davet edecek. Hazırsanız yıldızların kapısını birlikte aralayalım. Derin nefes alın. Ve şimdi Temmuz 2025'te aşk hayatınızda neler olacak gelin birlikte bakalım. Aşk hayatı. Sevgili Akrep burçları, Temmuz ayı aşk açısından sizin için oldukça dikkat çekici bir dönem olacak. Ayın ilk günlerinde Venüs'ün Yengeç burcundaki etkisiyle duygularınız yoğunlaşacak. Duygusal derinlik, romantizme olan ihtiyacınızı artıracak ve daha anlamlı, bağ kurulan ilişkiler arayacaksınız. İlişkisi olmayan akrepler için bu ay yeni tanışmalar gündemde. Ancak bu tanışmalar yüzeysel olmayacak. Karşınıza çıkan kişi sizi sadece dış görünüşünüzle değil, ruhunuzla da görmek isteyecek. Özellikle 5-12 Temmuz arasında duygusal bağ kurabileceğiniz biriyle karşılaşabilirsiniz. Bu kişi su grubu burçlarından biri olabilir, bir yengeç balık ya da başka bir akrep. İlişkisi olan akreplerse partnerleriyle daha derin bağlar kurmak isteyebilir. Ancak dikkat! Temmuz'un ikinci haftasında Mars'ın sert açısı partnerinizle ufak tefek sürtüşmelere neden olabilir. Özellikle kıskançlık ve sahiplenme temaları gündeme gelebilir. Unutmayın sevgili akrepler, sevgi sahiplenmek değil güven vermektir. Geçmişte kalmış, kapanmamış aşk defterleri de bu ay yeniden açılabilir. Eski bir sevgiliden haber almanız, hatta kısa süreli bir duygusal karmaşaya girmeniz mümkün. Ancak burada önemli olan geçmişte takılı kalmadan bugünün gerçeklerine odaklanmanız. Evli akrepler içinse bu ay çocuk sahibi olmak ya da aile içinde bazı konuları derinlemesine konuşmak açısından önemli. İletişim ve anlayış ön planda tutulduğunda partnerinizle aranızdaki bağ daha da güçlenecek. Ayın son günlerine doğru aşk enerjiniz zirve yapacak. 27 Temmuz'daki dolunay ilişkinizle ilgili bir karar alma sürecini tetikleyebilir. Bu karar bir evlilik, ayrılık ya da yeni bir döneme geçiş olabilir. Kalbinizi dinleyin. Çünkü bu ay kalbinizin sesi sizi en doğru yola götürecek. Kariyer ve para. Sevgili akrepler, Temmuz ayı kariyer ve finans açısından oldukça belirleyici bir ay olacak.
Geçtiğimiz aylarda yaşadığınız belirsizlikler ve içsel sorgulamalar artık yerini netleşmeye ve kararlılığa bırakıyor. Bu ay sizin için ya hep ya hiç teması ön planda. Özellikle iş ortamlarında artık yarım kalan, sizi oyalayan, tatmin etmeyen durumları geride bırakmaya kararlısınız. 3 Temmuz'da Merkür'ün Başak Burcu'ndaki etkisiyle zihniniz daha analitik çalışacak. İş yerinde detaylara odaklanmanız sizi bir adım öne taşıyacak. Yöneticileriniz ya da ekip arkadaşlarınız sizin çözüm odaklı kriz anında soğukkanlı ve güçlü tarafınızı daha net görecek. Yeni iş arayışında olan akrepler için Temmuz ayı mükemmel fırsatlar sunuyor. Özellikle ayın ikinci haftası itibariyle görüşmeler, başvurular ve teklifler yoğunlaşabilir. Kariyerle ilgili atacağınız adımlarda eski bağlantılarınızdan destek almanız mümkün. Yıllar önce birlikte çalıştığınız biri size yeni bir kapı açabilir. Kendi işini yapan akrepler içinse bu ay maddi büyüme potansiyeli çok yüksek. Özellikle online işler, danışmanlık, psikoloji, terapi, araştırma, veri analizi gibi alanlarda faaliyet gösterenler için gelir artışı kapıda. Ayın 15'i civarında beklenmedik bir para girişi yaşanabilir. Bu bir proje ödemesi, teşvik ya da eski bir alacağın ödenmesi olabilir. Ancak dikkatli olmanız gereken bir konu var. Temmuz'un son haftasında Jüpiter'in retro hareketiyle birlikte yatırımlarınız konusunda temkinli olmanız gerekiyor. Yeni bir iş kurma, yüksek riskli yatırım ya da büyük miktarda para harcama gibi konularda aceleci davranmayın. İmza atmanız gerekiyorsa mutlaka detayları iki kez gözden geçirin. Orta düzey yöneticiler ve idari pozisyonlardaki akrepler için terfi ya da görev değişikliği gündemde olabilir. Bu değişim ilk başta sizi zorlayabilir ama uzun vadede sizi hem maddi hem manevi olarak tatmin edecek bir dönemin kapısını açacak. Maaşla çalışan akrepler içinse bu ay ek gelir fırsatları dikkat çekiyor. Freelance işler, danışmanlık, online eğitim ya da bilgi paylaşımı gibi alanlarda ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Ay boyunca parayı enerjin nereye akarsa oradan kazanırsın kuralı sizin için geçerli olacak. O yüzden enerjinizi doğru hedeflere yönlendirin. Ay sonunda özellikle 29 Temmuz'da alacağınız bir haber ya da yapacağınız bir görüşme kariyerinizde yepyeni bir dönemi başlatabilir. Belki de yıllardır hayalini kurduğunuz konuma yaklaşmanın ilk adımını atacaksınız. Ve unutmayın sevgili akrepler, siz krizlerde büyüyen bir burçsunuz. Temmuz ayında karşılaşacağınız her zorluk aslında size hizmet eden bir fırsat kılığına bürünmüş olabilir. Sağlık durumu. Sevgili akrep burçları, Temmuz sağlık açısından sizin için hem fiziksel hem ruhsal bir dönüşüm ayı olacak. Ayın başında Mars ve Neptün arasında oluşan açılar özellikle bağışıklık sisteminize dikkat etmeniz gerektiğini vurguluyor. Küçük gibi görünen belirtileri göz ardı etmeyin, vücudunuz size bir mesaj veriyor olabilir. Ayın ilk haftası boyunca mide, bağırsak ve sindirim sistemiyle ilgili hassasiyetler yaşanabilir.
Beslenmenizi düzene sokmak, daha doğal ve mevsimsel gıdalara yönelmek bu süreçte size iyi gelecektir. Alkol, şeker ve fazla kafein tüketimi bu ay vücudunuzu tahmin ettiğinizden daha fazla yorabilir. Özellikle 7-9 Temmuz arasında mide ağrıları, baş dönmesi ve halsizlik gibi durumlar yaşanabilir. Ancak sadece fiziksel sağlığınız değil, ruhsal dengeniz de bu ayın ana konusu olacak. Akrepler doğası gereği duyguları derin yaşar, içe atar ve çoğu zaman görünmeyen stresleri taşır. Temmuz ayında bu bastırılmış duygular yavaş yavaş yüzeye çıkabilir. Geçmişle ilgili bazı travmaların tekrar gündeme gelmesi sizi ilk etapta zorlayabilir. Fakat bu duygusal yüzleşmeler uzun vadede büyük bir iyileşmenin kapısını aralayacak. Duygusal boşalmalar, ani öfke patlamaları ya da ağlama nöbetleri yaşarsanız kendinize karşı nazik olun. Bu ay terapiye başlamak, danışmanlık almak ya da günlük tutarak hislerinizi boşaltmak size çok iyi gelecek. Ayrıca doğa yürüyüşleri, meditasyon, nefes çalışmaları gibi pratiklerle zihninizi sakinleştirmek için uygun bir dönem. Spor yapmak isteyen akrepler içinse 11 Temmuz sonrasında enerjiniz yükselecek. Hareketli aktivitelere başlamak, bir spor salonuna yazılmak ya da yoga gibi dengeleyici egzersizlere yönelmek sağlığınıza büyük katkı sağlayacak. Ancak ay ortasında Mars'ın sert etkileri nedeniyle spor kazalarına, kas zorlanmalarına karşı temkinli olun. Kadın, akrepler için hormonal dengesizlikler, regl döngüsünde değişimler ya da cilt hassasiyetleri yaşanabilir. Bitkisel destekler, su tüketimi ve uyku düzeni bu süreçte oldukça etkili olacaktır. Uyku demişken Temmuz ayında rüya dünyanız da oldukça aktif olabilir. Bazı akrepler geceleri yoğun ve mesaj içeren rüyalar görebilir. Bu rüyalar sizin için bir içsel şifa kaynağı olabilir, dikkatle takip edin. Son olarak ay sonuna doğru özellikle 25 Temmuz sonrası enerjiniz artacak. Vücut direnciniz yükselecek, kendinizi daha güçlü ve dengeli hissedeceksiniz. Ancak bu yükselişle birlikte fazla yüklenme riskiniz de artıyor. Unutmayın, dinlenmek de bir görevdir. Temmuz ayında sağlığınızla ilgili farkındalık kazanacak, bedeninize ve ruhunuza daha bilinçli yaklaşmayı öğreneceksiniz. Ve bu sizi sadece bugüne değil, uzun vadeli bir iyileşmeye hazırlayacak. Spiritüel gelişim. Sevgili akrepler, Temmuz ayı sizin için sadece dünyevi değil, ruhsal olarak da derinleşeceğiniz ve dönüşeceğiniz bir ay olacak. Zaten doğanız gereği spiritüel enerjilere açıksınız, sezgileriniz güçlü ve metafiziksel olaylara karşı diğer burçlardan çok daha duyarlısınız. Bu ay o doğuştan gelen sezgisel gücünüz tavan yapacak. Özellikle ayın ilk haftasında Neptün retrosunun da etkisiyle rüyalarınız daha derin, sembolik ve mesaj dolu olabilir. Bazı akrepler için bu rüyalar geçmiş hayatlara dair anılar, bastırılmış travmalar ya da geleceğe dair ipuçları içerebilir. Bir rüya günlüğü tutmak, gördüklerinizi yazmak ve içsel bağlantıları çözümlemek size farkındalık kazandıracaktır. Bu ay aynı zamanda spiritüel farkındalığınızın yoğunlaşacağı meditasyon, inziva, enerji çalışmaları, tarot veya astroloji gibi alanlarla ilgilenmek için çok uygun.
Eğer uzun zamandır kendinizi bir boşlukta hissediyorsanız, Temmuz sizin içsel ışığınızı tekrar bulacağınız bir süreç başlatacak. Özellikle 10-20 Temmuz arası ruhsal uyanış, farkındalık artışı ve evrenle daha derin bir bağ kurma zamanı. Yalnız kalma ihtiyacınız bu dönemde artabilir. Sosyalleşmek yerine kendinizle baş başa kalmak, doğaya kaçmak ya da sessizliğe gömülmek size daha iyi gelecektir. İçsel boşlukları başkalarıyla doldurmaya çalışmak yerine bu ay o boşluklarla dost olmayı seçin. İşte o zaman iç sesiniz size ne anlatmak istediğini fısıldamaya başlayacak. Bazı akrepler bu ay spiritüel bir öğretmenle ya da rehberle tanışabilir. Bu bir meditasyon hocası, bir terapist ya da bir kitap bile olabilir. Bu karşılaşma size yeni bir yön gösterebilir, ruhsal yolculuğunuzda büyük bir sıçrama yaratabilir. Yeter ki işaretlere açık olun. Ayın 22'sinden itibarense Uranüs etkili olacak ve bu da sizin ani farkındalıklar yaşamanıza neden olabilir. Bir anda gelen bir içgörü, bir rüyadan sonra değişen bakış açısı ya da hiç beklemediğiniz bir olayla uyanış yaşayabilirsiniz. Bu ani farkındalıklar ilk etapta sizi sarsabilir ama ardından büyük bir içsel özgürlük sağlayacaktır. Ayrıca Temmuz ayında geçmiş yaşamlar, karmalar ve ruhsal kontratlar konusu gündeme gelebilir. Bazı ilişkilerinizin hayatınızda tesadüfi değil, ruhsal bir planla karşınıza çıktığını fark edeceksiniz. Bu kişi neden hep karşıma çıkıyor? Neden aynı döngüleri yaşıyorum? Gibi soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Enerjisel temizlik çalışmaları bu dönemde çok etkili olacak. Sakın ihmal etmeyin. Evinizi adaçayı ile tütsüleyin, negatif enerjilerden arının. Üzerinizde taşıyacağınız siyah turmalin ya da obsidyen taşı gibi kristaller de sizi koruyacak ve topraklayacaktır. Son olarak bu ay içinde evrenle daha çok konuşun. Dualarınızı, niyetlerinizi yüksek sesle dile getirin. Evren sizi dinliyor ve siz hazır olduğunuzda tüm cevapları birer birer önünüze serecek. Sevgili akrep burçları, Temmuz ayı sizin için hem içsel hem dışsal anlamda dönüşümün ta kendisi olacak. Aşk hayatınızda derin bağlara, kariyerinizde net kararlara, sağlığınızda bilinçli farkındalıklara ve ruhunuzda yüksek titreşimli bir uyanışa doğru ilerliyorsunuz. Bu ay boyunca atacağınız her adım gelecek ayların temelini oluşturacak. Sizler zodyağın en dayanıklı, en gizemli, en güçlü burçlarındansınız. Zorluklar sizi yıkmaz, aksine sizi yeniden doğurur. Tıpkı bir anka kuşu gibi Temmuz ayında da küllerinizden yeniden doğmak için büyük fırsatlarla karşılaşacaksınız. Gökyüzü size bu ay boyunca diyor ki, geçmişi affet, bugünü fark et ve geleceğe cesurca yürü. Artık kendinizi geri planda tutmaktan, duygularınızı bastırmaktan ve kendi ışığınızı gizlemekten vazgeçin. Daha sevgi dolu ilişkiler kurabilir, maddi refaha doğru bir yön çizebilir, sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyebilir ve ruhsal gücünüzle çevrenizde ilham kaynağı olabilirsiniz. Yeter ki iç sesinizi dinleyin, yeter ki evrenin rehberliğine güvenin.
Ve unutmayın sevgili akrepler, en karanlık gece bile sabaha gebedir. Siz de bu ay kendi iç gecenizi aydınlığa çevirecek güce sahipsiniz. İnancınız, niyetiniz ve cesaretinizle Temmuz 2025'i unutulmaz bir dönüşüm ayına dönüştürebilirsiniz. Şimdi gözlerinizi bir anlığına kapatın. Derin bir nefes alın ve kendinize şu soruyu sorun. Bu ay gerçekten neye niyet ediyorum? Evren sizi izliyor. Yıldızlar size yol gösteriyor. Ve bu yolculukta siz yalnız değilsiniz. Aşk hayatınızda artık anlaşılmayı değil, gerçek bağ kurmayı seçin. Karşınızdakiyle değil, kendinizle barıştığınızda tüm ilişkiler şifalanacak. Kariyerinizde değerinizin farkına varın. Artık küçük oynamak, kendi gücünüzü gizlemek zamanı değil. Yeteneklerinizi dünyayla paylaşın çünkü evren sizin sahneye çıkmanızı bekliyor. Sağlığınızda sadece bedensel değil, ruhsal dengelere de odaklanın. Bedenin sesine kulak verin, duygularınızı bastırmayın. Her duygunun bir şifası vardır. Ve en önemlisi, ruhsal olarak artık uyanış vakti geldi. Hayat sadece maddi başarılarla değil, içsel büyümeyle de zenginleşir. Siz bu ay boyunca sadece yaşamakla kalmayacaksınız. Aynı zamanda ruhunuzu besleyecek, kalbinizin rehberliğini takip edecek ve yaşamın özünü yeniden keşfedeceksiniz. Sevgili akrepler, bu ay sizin için sadece bir dönem değil, bir eşik. Bu eşikten geçerken kimliğinizin eski katmanlarını bırakacak özbenliğinizle daha çok temas kuracaksınız. Kendinizi küçümsemeyin. Çünkü siz çok daha fazlasısınız. Eğer bu yolculuk size ilham verdiyse bu videoyu beğenip kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Yükselen burç yorumunuzu da izlemeyi unutmayın. Enerji paylaştıkça çoğalır. Yıldızlar sizinle olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.